Arkadaşlar çekirdeği bulun. İlkten kolay tabii ki de. Buradaymış. Orta. Bulabilir misiniz acaba? Buradaymış. Şimdi de zor. Bakalım bulabilecek misiniz? Hadi göstereyim size artık. Buradaymış. Şimdi de çok zor. Bulun bakalım. Hadi bulun. Buradaymış. Şimdi de imkansız. Bakalım bulabilecek misiniz? Hadi bulun bakalım. Bekliyorum. Buldunuz mu? Bulduysanız yorumlara yazın. Aha da buradaymış. Bay bay arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bay bay.